Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Söyle bakayım ne diyorsun, anlamadım. Ben hiçbir dediğini anlamadım.
Bana mı takındın? Bana mı takındın? Bak. Stop. Bir dakika. Bir dakika. Ya içeride de soruyorum. Isırgan otu mu? Abi oynayamadım. Şuraları kurtardıysak olmuyor lan.
Siz bırakın. Bırakın tamam, iyice şey oldu bu zaten. Bozuldu bu kadar siz gelmeden önce. <laughs> Siz gelmeden önce bu kadar berbat değil.
Bir tane daha yapacağız.
Bana sabah sabah pizza da yedirsen en azından abimin tek kelime dıdır etmediğini...
Allah'ım sana şükürler olsun.
Uçak kesin. Aşortmanın ağı yırtılmış.
Aileme en güzel yemekleri yapabilmek benim kasti görevim.
Bir oyuncu nasıl sahneyi düşürüyor değil mi, görüyorsun? Ben. Hemen. Çünkü pizzaya bakmayı. Bizden mi bunlar ya? Lütfen ya, yedirme ya. Hamur işi yedi çarpılırlar. Konuşma kız. Oğlum dur, bunlar çok
Ne yapıyorsun ya? Nereden ne?
Konuşma kız.
<laughs> Konuşma kızdan da
Kurtarırsak.
Tamam.
Ya
Sus lan, cevap verme bak. Eniştesine cevap verme için bunu öldürürüm bak ha.
Ban yaptı mı cevap verme. Ban yaptı mı cevap verme. Ben cevap beklemiyorum.
Ya bir daha alalım abi, dur bunu. Bunu öldürürüm bak bunu. Bunu öldürürüm bak.
Cevap verme.
Sus lan! Cevap verme! <laughs> Banyo yaptın mı lan sen? Düzgün konuş kız. Ne biçim konuşuyorsun? Arkada arkadaşım kardeşim. Bak beni de şaşırttın. Midemi de bozdum vallahi.
Oradan alıyoruz. Üstten akıyor. Üç. Şafak toparlasın. Tamam.
Zaten mideyi bozdum ya. On gündür yumurta yedirmiyorsun. Lan buradan bir oh.
<laughs> Ya çok zor bir şey ama ya bu çok zor ya.
Ay hızlı sallama elimi.
Ayaklarımı bırak, salıncak bu lan. Lan ayaklarımı bırak. Ayaklarımı bırak. Bırak. Dur yavaş.
Ay vallahi.
Verme lan! Verme!
Diyorsun ya.
Bak ya, ne biçim konuşuyorsun oğlum sen ananla lan? Nerede lan terlik?
Ben ne güzel oluyordu da.
Tamam. Buradan alamaz mıyız? Ha.
Ya anne sabahın köründe kapının önünde amma gürültü yaptınız ha.
Ağzını gererek konuşma dedik sana değil mi? Allah'ın belası.
Erman sen fareden mi korkuyorsun?
Kendin korkmuyor mu kızım? Ağzına bak, git bir aynaya bak, aynaya. Yüzüne bak, bak, bak.
Tamam pardon.
Değil mi? Böyle yapmıyor musun sen?
İşte o esnada benim gözlerim... Zıngarella zıngarella. Jona fitta la la vuya, jana fitta la la huya, zıngarella zın. Jani via luvadia, luvadia. Çağdaş görüşüm, yani füzyonum, yani ne bileyim bu entelektüel mentalitem, bazı katı kural.
Oh, Allah'a şükür yani. <laughs> Allah'a şükür. Yani salatayı da aramızda görmek gerçekten.
Kimler yok ki? Herkes burada.
Oh çok şükür, kimler yok ki yani. Telefonun fotoğraf makinesi olsa inan bu anı kaydetmek istiyorum ben. <laughs>
Benim beyim benden her gün sulu ev yemekleri isteydi. Ben ona Türk mutfağının, hatta Osmanlı mutfağının en iyi... <laughs> Şapağa güldüm, özür dilerim.
Ne kattın bunun içine barbunyanın? <laughs> Patlıcanı ne koydun sen? Acı mı koydun dinamit mi? <laughs> Dur lan, acı gelecek dur. Buradan alabiliyor musun? Tamam. <laughs> Tamam, hazır hazır.